Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Geleneksel Çocuk Oyunları Şenliği, 600 Evler Mahallesi'ndeki sentetik çim sahada büyük bir coşkuya sahne oldu. Renkli görüntülere sahne olan şenliğe öğrenciler ve öğretmenler yoğun ilgi gösterdi. Etkinliğe Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan, şube müdürleri, okul müdürleri, öğretmenler katılım gösterdi. Konuşmanın ardından Mutlu Aslan ve öğrenciler gökyüzüne renkli balonlar bırakarak etkinliğin açılışını gerçekleştirdi. Gün boyunca devam eden şenlikte öğrenciler yakar top, seksek, halat çekme, kaleye şut, atmaca gibi geleneksel oyunlarla doyasıya eğlendi. Günün sonunda ise çocukların yüzündeki tebessüm şenliğin en büyük kazanımı oldu.
Geleneksel Çocuk Oyunları programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada bir araya gelmemizin nedeni yalnızca çocuklarımızın eğlenmesini sağlamak değil, aynı zamanda kültürel değerlerimizi yaşatmak ve yeni nesillere aktarmaktır. Geleneksel çocuk oyunlarımız bizlere sadece oyun oynamayı değil, birlikte hareket etmeyi, paylaşmayı, sabretmeyi ve dostça rekabet etmeyi de öğretmiştir. Bu yönüyle aslında birer kültürel miras, birer eğitim aracıdır. Çocuklarımızın dijital dünyaya hızla adapte olduğu bu çağda onları biraz olsun fiziksel ve sosyal etkileşim içine çekmek, onlara geçmişten gelen değerlerle temas kurma fırsatı sunmak biz eğitimciler için son derece önemlidir. Bugünkü etkinliğimizin hazırlanmasında emeği geçen tüm okul idarecilerimize, öğretmenlerimize ve destek veren tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle de çocuklarımızın yüzlerindeki o güzel tebessümün mimarı olan velilerimize ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Ve sevgili çocuklar, bugün siz sadece oyun oynamayacaksınız. Aynı zamanda bir kültürü yaşatacak, geçmişle bağ kuracaksınız. Koşun, eğlenin, paylaşın ve bu güzel günü doya doya yaşayın. Katılımınızla bizleri onurlandırdığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Evet.
Çocukların neşesiyle dolu harika bir gün diliyorum. Şenliğimiz başlasın.
Haydi salın bakalım, bırakın. Hoppa. Bırak, bırak, bırak.